Merhaba arkadaşlar. Bugün elektrikler kesildi. O yüzden böyle bir video çekmek istedim sizlere. Şu an bayağı karanlık arkadaşlar. Işığı da alıp yanıma salona gideceğiz. Bayağı, bayağı karanlık olduğu için görmeniz zor. Alttan ışık tutuyorum. Gidelim.
Tabii tabii, zaten ben o niyetle almıştım.
Şu şekilde salondayız arkadaşlar. Biraz ışık var. Kuzenim geldi bugün arkadaşlar eve. Şimdi odama geçtik. Odamda biraz daha ışık var. Arkadaşlar bayağı ışık var, hatta en fazla benim odamda ışık var. Oyun kurmuştuk biz arkadaşlar. Oyunumuz yarım kaldı bu yüzden. Arkadaşlar bu arada size de bir şey neydi onun adı? Bir şey göstereceğim. Hemen arkadaşlar. Yüklü olan videolardan birini açacağım, size de şey yapacağız. Birlikte izleyelim istiyorum. Hemen arkadaşlar açıyorum. Bir tane Sihirli Annem videosu açıyorum.
Bütün ışıklar. Ha, sen burada mısın?
Evet arkadaşlar, şu an bir video açtım sayılır. Hemen açıyorum, bakalım bakalım. Bir video buldum arkadaşlar. Hemen döndürüyorum size de. Şekilde bir video hemen açalım bakalım. Şekilde. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sesini açıyorum.
Firuze benim ben. Seni merak ettim. Her şey normal mi?
Aman işte hep bildiğin gibi çoluk çocuk aynı dertler.
Kaçta çıkarsın? Hala o nerede bekliyorum.
Var benim daha çıkmama. Cem yukarıda azgın boğalar gibi.
Baba ya. Baba kay.
Gelmeden onları yalnız bırakamam.
O saatte bir şey kalmamış. Ben burada beklerim.
Bir şey kalmamış var mı canım? En az var daha 2 saat. Sen git dükkana. Ben giderken ararım seni.
Dükkanda çırak var. Bana lüzum yok. Ben burada bekliyorum.
İyi peki. Selam söyle evdekilere.
Baş üstüne, baş üstüne.
Soğutmayın, ne oluyor lan?
Alp bir dur, Alp bir dur. Bir giyinelim anneciğim, bekle. Ela şarjları bitirme.
Özür dilerim. Senin montun nerede?
Anne.
Anneciğim montunu bul.
Bir saniye arkadaşlar. Hemen gidip geliyoruz.
Bekle bir saniye.
Ben sana pasta vereceğim oğlum.
Bir saniye kızım.
Bir dakika bana.
Al montunu bakalım.
Yok bir şey var.
Ellerinizi kapatın.
Arkadaşlar geldik hemen. Burada izleyeceğiz. Burada çok az ışık var ama artık yani arkadaşlar olduğu kadar şu şekilde.
Giydin mi?
Alt izleyelim.
Bu hafta sonu buradasınız yani.
Aha yok gitmedik ya. Bu şeyler sizin
Ne yapıyormuş?
Çocukların başını bekliyor, ne yapsın?
Gerek
Aman sen de. Yalan söylemiyorum da sizlerle tartışmak istemiyorum amcaoğlu. Zaten çocuk oldu bıraktım bu peri işlerini.
İsabet oldu.
Sizin evde var mı?
Futbolcu, iyi geceler. İyi geceler.
İyi geceler.
Yere doğru tut onu. Yere doğru tut.
Bak şimdi sormuyorsun bir isteğin var mı diye.
Yere doğru tut.
O ne demek o şimdi?
Şöyle şöyle.
Sabah kızların bana görünmeden kaçmasına yardım edecektin demek. O yüzden bana o kadar ilgili alakalı davrandın demek. O tam olarak öyle değil küçük bey. Öncelikle evde çıkaracağın teröre engel olmak istedim doğru. Ama asıl ders çalışıyorsun diye bir ihtiyacın olursa benden iste dedim. Peki şimdi niye sormuyorsun?
Ela'cığım sen
Ders çalışmadığınızı biliyorum arkadaşım.
Elektrik yok.
Yavaş oğlum.
İnternet.
Yavaş kapat oğlum. Sert kapatıyorsun.
Yukarıda. Bu evde herkes her şeyin en iyisini biliyor zaten. Senin gibi. Ah be oğlum. Ergenliğe girmenin de bir düsturu vardır. Yazık günah değil mi? Pabuç kadar cevaplarında hem anneni hem babanı hem kız kardeşlerini üzüyorsun. Ben hiç kimseyi bilerek üzmüyorum. Onu hepimiz farkındayız. Birilerini üzdüğünü fark ettiğinde büyümüş olacaksın.
Arkadaşlar bu video 12 dakikalıkmış.
Ya Cem, kapıyı elinle kapasana.
Tuğçe, görmüyor musun? Ellerim dolu.
Onları bırak, öyle kapa. Niye ayak hareketleri yapıyorsun ki? Her şeyi artistik yapmaya başladın artık.
Ya nereye gitsem herkes bir şeyimi eleştiriyor. Daralmaya başladım. Lütfen bir de sen başlama Tuğçe.
Niye alınıyorsun ki? O kadar da kötü bir şey söylemedim.
Herkes bir şeyler söylüyor. Daha saygılı ol Cem, onu yapma Cem, bunu yapma Cem, ya deme Cem, B deme Cem.
Demek ki insanların dikkatini çekecek şeyler yapıyorsun.
Ve onlara göre rahatsız edici olan şeyler bunlar. Ya Tuğçe, sence de ben değiştim mi?
Arkadaşlar biraz ilerletiyorum.
Eh işte.
Değişti. Artık rock müzik dinliyorsun. Günlük falan tutmuyorsun. Baksana, üstünde bebek resmi olan tişörtler de giymiyorsun. <laughs> Ruj bile sürmüşsün.
Oruç değil canım, nemlendirici. Ama belki de haklısın. Annem artık genç kız olmaya başladın diyor. Belki de bunu kastetmeye çalışıyor.
Arkadaşlar videoyu kapatmam lazım. Bayağı geç saat.
Bizimkiler de bana delikanlı oldun diyorlar. Ya sana bir şey söyleyeyim mi? Aslında evdekilerle eskisinden daha çok tartışıyoruz. Ama şöyle de tuhaf bir durum var.
Saat 12 olmak üzere.
Bana büyük adammışım gibi davranıyorlar.
Arkadaşlar görüşürüz. Ve bir sonraki videomda arkadaşlar bir sonraki videomda görüşmek üzere.
Mesela odamda bir arkadaşım var.
Bye bye.